Ne oldu bir şey oldu. Aha sen gönderdin ağzından.
Yo.
Ben götürürüm şimdi.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Tamam hadi kızım.
Tamam.
Ben evdeyim.
Bugün herkes iyidir inşallah. Bizler de iyiyiz Allah'a şükür. Şöyle fide için fide ekeceğiz demiştim. Mustafa eve git, soğuk oğlum. Bakın eşim hazırladı, ipleri falan çekti. Şuraya ekilecek, ortaya ekilecek, bir de buraya ekilecek. Şöyle. Hayvan gübresi serdi. Bakın dikkat ederseniz üst tarafta hayvan gübresi var. Öyle hazırlıyoruz biz fidelere. Hatta şimdi hazırladığı iki tane var çünkü. Gel Zehra. Şöyle burasını hazırlıyor daha. Gel. Bugün biraz gözleme yapacağım arkadaşlar. Ispanak toplamaya gideceğim. Bakın bunlar bizim turplarımız. Yani içlerinden yiyoruz, seçiyoruz böyle. Kimisi olgunlaşmış. Şöyle. Buradan böyle görünüyor bahçe. Buraya bir tane daha yapacak. Bakın daha demirlerin üstünü. Laylonunu çekmedi daha üstünü. Gel Zehra. Buradan toplayacağım arkadaşlar. Ispanakları bahçeye ekmiştim. Daha önce de görmüştünüz zaten. İzlediyseniz. Bakın. Efendim. Ne oldu? Niye? Ama ben burada bahçedeyim ama şimdi gelemem. Sen gelme, çamur her yer. Bakın arkadaşlar bahçede ektiğimiz ıspanaklar bayağı büyümüşler bakın. Burada seçiyorum, sadece evde yıkayacağım.
Çıkarayım onu şimdi yukarıya kadar da alacak oradan.
Bunlar iri güzel olmuşlar. Şunları da çekeyim. Yağmur atıştırıyor. Hemen toplayayım.
Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Az önce dışarıda kalabalıktı, fazla konuşamadım. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz Allah'a şükür. Bugün gözleme yapacağım sizinle beraber inşallah. Bakın ıspanaklarımı toplamıştım zaten, az önce de gördünüz zaten. Şöyle. Baya güzel olmuş vallahi ıspanak. Yağmur yağdı diye fazla gitmiyorum bahçeye doğru. İleride çünkü ekilmiş en sonda. Bakın çok güzel olmuş. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Hamurumu yoğurana kadar bunlar da güzel suda böyle ıslansınlar, kum falan kalmasın içinde. 7 su bardağı unum var arkadaşlar. Şöyle yedincisini boşalttım. Şöyle standart herkesin evinde bulunan bardaklardan. 2 tatlı kaşığı kuru mayam var. 2 tatlı kaşığı da tuzum var. Şöyle güzelce karıştırayım. Şöyle. Suyum 3 su bardağı. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Bakalım hepsini alacak mı? Elimin üstüne döküyorum çünkü ben ılıklığını ayarlamak için mayayı öldürmesin diye. Şöyle güzelce şey yapayım. Zaten kuru bir hamur olmayacak. Cıvık bir hamur olmayacak. Orta, ne kuru ne cıvık.
Hamurumu toparladım arkadaşlar. Bayağı da yoğurdum. Özlü olsun diye. Şöyle toparlayayım. Şöyle. Şöyle güzel bir hamur oldu. Yumuşacık. O kadar da yumuşak değil yani. Hem yumuşak bakın. O kadar yani oklavayla açacağım diye birazcık sert olacak. Çok güzel bir hamur oldu. Aynı ölçüyü yaparsanız. Şimdi sobanın yanına koyacağım. Biraz dinlendireceğim. Ben içimi hazırlayacağım arkadaşlar. Ispanaklarımı doğradım arkadaşlar. Şöyle birazcık tuz koyacağım. Fazla olmasın. Şöyle koyayım şuraya. Güzelce böyle öfeleyeceğim ben ıspanaklarımı. Suyunu çıkaracağım ıspanakları. Ispanağı böyle yapmazsanız böyle illaki suyunu salar böreğin içinde olsa bile. Yani ikinci güne kaldığı zaman böreğiniz suyunu şey yapar, salar. Şöyle bunlar kalmışlar. Şöyle şey yapayım. Şöyle birazcık yani öfeledim tuzla beraber. Şöyle suyunu sıkacağım. Yani eğer vitamini gitmesin diyorsanız bu suyu da değerlendirebilirsiniz. Mesela ıspanak çorbası da yapıyorlar. Bakın. Bu suyun hepsini salacaktır böreğe. Börek de hamurlaşacaktır. Bizim burada böyle yapıyoruz. Hatay'da yani bildiğim kadarıyla herkes öyle yapıyor. Daha da lezzetli oluyor. Soğanla özleşiyor ıspanağınız. Şöyle orta boy 4 tane soğanım var arkadaşlar. Güzelce ufak ufak doğrayacağım böyle.
Soğanımı doğradım. Kavuracağım arkadaşlar soğanı. Şöyle kavrulsun güzelce. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Birazcık karabiber koydum. Şimdi ıspanağımı üstüne boşaltacağım. Şöyle. Ispanağı boşalttıktan sonra soğan üstüne kapağını sakın kapatmayın. Rengi gider. Rengi sarı olur, böyle kötü bir renk alır. Ama kapatmazsanız kapağını canlı ve yemyeşil kalır. Güzel olur yani. Şöyle birkaç karıştırma karıştıracağım. Kapatacağım altını. Çökelek bir de salça biber koydum arkadaşlar. Şöyle küncü de koyacağım. Şöyle güzelce karıştırayım, harmanlayayım. Bakın arkadaşlar içi yaptım. Yani tencerenin tabanında bir damla suyu bulamazsınız. Çünkü sıktım suyunu. Bakın. O kadar lezzetli oluyor ki böyle. Böyle deneyin, gerçekten iç daha güzel oluyor. Yani ıspanağı olduğu gibi koymayın. Önce suyunu sıkın. Getir kızım hamuru şey yapalım. Hamurum mayalanmış arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir hamur olmuş. Şöyle şimdi yumakları keseceğim. Bu kadar çıktı yumaklarımız arkadaşlar. Anneciğim oturur musun lütfen? Ömer lütfen otur. Büyüklüğü bu kadar yeter arkadaşlar zaten. Fazla da şöyle bundan. Bunları israf etme Zehra, şurada kalsınlar, en son bir tane yaparız.
Hı hı.
Anne, bitti. Anne. Anne. Anne bitti.
Şöyle güzelce.
Anne, anne, anne. Anne, bitti. Bak.
Koyduklarımızı bak taşlanmasınlar Zehra, tamam?
Hı hı.
Anneciğim lütfen oturur musun?
Su içeceğim.
Lütfen. Bence yeterli böyle. Diğerlerini çevirdin mi?
Hı hı, çevirdim.
Ömer eşyaları yanımdan alma anneciğim. 2 saat eşya şey yapmayacağım, tamam? Tamam anneciğim.
Tamam.
Alma yanımdan, yanımda kalsın bu kesme şeyi.
Almıyorum ki. Almıyorum ki.
Hepsini oraya alıksın Zehra. Hı, tamam. Tamam. Çok oldu. Ömer, oynama anneciğim. Kesmeye gerek yok. Düz oluyor zaten kenara. Heh.
Tamam, sacın üstündekileri. Buraya gösterme. Gözlemelerimizi bitirdik arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel oldular gerçekten. İncecik. Oklavayı da açtık diye. Şöyle.
Anne dur.
Bakın. Çayı da demledim. Şimdi çocuklarla bir de eşimle beraber yiyeceğiz inşallah. Canı çeken de hakkını helal etsin.
Ne yaptın?
Yani ıspanak da pahalı bir şey değil. Herkesin yapabileceği bir şey. İzlediyseniz teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah abone de olursunuz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Umarım beğendiniz videomu.
Anne.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.